Şimdi Türkiye'de öncelikle insanlar hiçbir yerde güvende hissetmiyorlar. Yani toplu taşımada da, evlerinde de, başka yerlerde de güvende hissetmiyorlar. Ama dijitalde ekstra güvende hissetmemelerinin sebebi dijitalde işlenen suçların faillerinin daha zor ulaşılabilir olması.
Hı.
Yani aslında hani daha zor ulaşılabilir değil. Bilişim alanında çalışan savcılar var ve hani bir suça konu bir mesele varsa her türlü teknik izleme ve teknik takiple bu suçun tespiti mümkün. Ama tabii ki şimdi dijitalde işlenen suçlar, özellikle işte hakaretli, tehditli vesaire, bunda e, rakam e, çok artıyor. Rakam arttıkça da buradaki faili bulmak ve failin o cezayı almasını sağlamak biraz daha zor hale gelmiş oluyor. Bu anlamda da hani dijitalde e, siz bir şey ortaya koyduğunuz zaman kendinizi afişe etmiş oluyorsunuz bir anlamda.
Hı.
Böylece nerede yaşıyorsunuz, kimle birliktesiniz, arkadaşlarınız kimler, aileniz ne, e, bunlarla ilgili bir e, karşınıza bir aslında veri vermiş oluyorsunuz ve bu noktada da daha ulaşılabilir hale geliyorsunuz. Bu ulaşılabilir hale gelmeniz size karşı işlenebilecek suçları, hele de bu cezasızlık politikalarıyla hem sayısını hem de niteliğini değiştiriyor. Dolayısıyla hani güvende hissetmiyor insanlar dijitalde.